Bir gün bir adam kartal yumurtası bulur ve onu bir çiftlik tavuğunun yuvasına koyar. Kartal yavrusu civcivlerle birlikte yumurtadan çıkar ve onlarla birlikte büyümeye başlar. Kartal kendisini bir çiftlik tavuğu sanmaya başlar ve hayatı boyunca çiftlik tavuklarının yaptıklarını yapar. Solucanla böcek bulmak için toprağa eşeler ve tavuk gibi gıdaklamaya başlar. Yıllar geçer ve bir gün kartal, bulutsuz gökyüzünde muhteşem bir kuş görür. Kuş, güçlü rüzgar akımları arasında zarif bir ihtişamla süzülüyor. Güçlü altın kanatlarını neredeyse hiç çırpmıyordu. Yaşlı kartal hayranlık içinde yukarı bakar ve "Bu kim?" diye sorar. Yanındaki ise "O kuşların kralı kartaldır. O gökyüzüne aittir. Biz ise yeryüzüne aitiz. Çünkü biz tavuğuz" diyerek cevap verir. Böylece kartal kendisini bir tavuk sanarak yaşar ve ölür. Kıssadan hisse, tavuklar arasında yaşarken bir kartal gibi uçmak zordur. Düşünce ve davranışlarınız, tanıştığınız insanlardan büyük ölçüde etkilenir. Bu yüzden arkadaşlarınızı akıllıca seçin.